Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yapılan hem kolay hem de güzel bir örgü modeli hazırladım. Bu modeli hem yetişkinler için hem de çocuklar için kullanabilirsiniz. Atkı, bere, yelek, hırka, istediğiniz gibi kullanabileceğiniz güzel bir model. Modelimizin ilmek sayısı iki ve katlarından oluşmaktadır. Sıra sayısı da şöyle söyleyebilirim. E, bu görmüş olduğunuz kabartılı model iki sıradan oluşmaktadır. Buradaki düz olan ara bölümlerini isterseniz daha kısa, isterseniz daha uzun tutabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, şöyle modelimin arka yüzünden de göstereyim. üç numara şiş kullandım. Bebe yünü kullandım modeli çıkartırken. Siz de benimle birlikte modeli yapmak isterseniz yapılışına geçelim. Modelin kısa bir anlatımı için şişime yirmi tane ilmek attım. Birkaç sırada lastik yerine haroşa ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Kalan bütün ilmeklerimi sıranın sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi sıranın sonuna kadar düz olarak örelim. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kalan bütün ilmeklerimi sıranın sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, böyle sıramızın sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Sıranın sonuna geldim. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum ve sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzüne geldiğimde yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sırada kalan bütün ilmeklerimi sıranın sonuna kadar aynı şekilde tekrar düz olarak öreceğim. Burası modelin ara bölümleri, yani düz ters olan bölümleri. Evet, burayı da düz örelim. Sıra sonuna geldiğimde bir düz ördüm. Kalan son kenar ilmeğimi de ters ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzden de son sıramıza gidelim. Çünkü ben aralarda iki düz iki ters şeklinde ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
Arka yüzden de bütün ilmeklerimizi sıranın sonuna kadar ters olarak örelim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Modelimizi kurmaya başlayacağız. İki sıra ön yüzden, iki sıra da arka yüzden e, ördüm. Düz ve ters şeklinde örgülerimizi yaptıktan sonra kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra gelen ilmeğimi içinden giriyorum. Düz olarak ördüm, ilmeğimi çıkartmıyorum. Bir defa başını alıyorum. iki, tekrar ilmeğin içinden geçiyorum. üç. Yani bir ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkartıyoruz. İpim arkada, bir sonraki ilmeği örmeden alıyorum. Arkasından gelen ilmeğin içinden üç ilmek çıkartıyoruz. bir, bir defa başını aldım, iki, tekrar içinden bir ilmek çıkarttım, üç. üç ilmek çıkarttıktan sonra arkasındaki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Tekrar bir sonraki ilmeğin içinden öncelikle bir, iki, üç tane ilmek çıkarttım. Arkasından gelen ilmeği örmeden şişime aldım. Bir sonraki ilmeğin içinden bir, iki, üç ilmek çıkartıyorum. Arkasından gelen ilmeği örmeden alıyorum. Evet, böyle sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. Bir sonraki ilmeğin içinden tekrar üç ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç. Sonraki ilmeği örmeden alıyorum. üç ilmek çıkartıyorum. Sonraki ilmeği örmeden alıyorum. Evet, böyle sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Hemen ilmeğimi örmeden alıyorum. Kalan kenar ilmeğimi de ters ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi modeli ön yüzden kurduk. Modelin şekillenmesini de arka yüzden yapıyoruz. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzden örmediğim ilmeğimi tekrar örmeden alacağım. İpim ön tarafta kalacak. Örmeden sağ şişimi aldım. Bir ilmekten çıkartmış olduğum üç tane ilmeğim vardı. Bunun üçünü birlikte ipim önde kalacak şekilde düz olarak örüyorum. Tekrar örmeden aldığım ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpim ön tarafta. Bir ilmekten çıkarttığım üç ilmeği birlikte düz olarak örüyorum.
Bakın böyle model kabarık kabarık olmaya başladı. Tekrar örmediğim, şöyle ipim önde kalacak. Örmediğim ilmeğimi tekrar örmeden aldım. Bu üç tane ilmeği düz olarak örüyorum. Örmeden alıyorum. Bir ilmekten çıkarttığım üç ilmeği düz olarak örüyorum. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim. üç ilmeği düz ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. üç ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar örmeden bir ilmek alıyorum. üç ilmeğin üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Örmeden aldım ve üç ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Sıra sonundaki üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm ve modelimizi tamamlamış olduk. Evet, şöyle çevirdiğim zaman ilk modelimizi yapmış olduk. Şimdi ikinci modele geçerken yine ön yüzden ve arka yüzden ikişer sıra ters ve düz öreceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sıranın tamamındaki ilmekleri sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Evet, sıramızı tamamlayalım. Şimdi modelden sonra ön yüzden bir sıra düz ördük. Arka yüzden ters örelim. Tekrar ön yüzden düz, arka yüzden de ters ördükten sonra tekrar modeli kuralım. Ben şimdi ön yüzden iki sıra düz, arka yüzden de iki sıra ters ördükten sonra modeli tekrar göstereceğim. Evet, modelin üzerine iki sıra düz, iki sıra da ters ördüm, hazırladık. Şimdi tekrar bu kabarcıkları yapmak için kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğin içinden öncelikle bir, sonra iki, sonra tekrar içinden geçerek üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğin içinden üç ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç. Tekrar örmeden bir sonraki ilmeği alıyorum. Diğer ilmeğin içinden de üç tane ilmek çıkartıyorum. Bir sonraki ilmeği örmeden alıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Sıranın sonuna kadar tamamlayalım. Sıra sonunda son kalan ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm ve modelin birinci sırasını tamamladık. Şimdi arka yüzüne geldiğimizde yine ilk modelin tekrarını yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Ön yüzden örmeden aldığım ilmeği tekrar sağ şişime örmeden alıyorum. Bir ilmekten çıkartmış olduğum bu üç ilmeği ipim ön tarafta kalacak şekilde üçünü birlikte düz olarak örüyorum.
Tekrar örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. Bu üç ilmeği tekrar düz olarak örüyorum. Örmediğim ilmeği tekrar sağ şişime alıyorum. üç ilmeği düz olarak örüyorum. İpim her zaman ön tarafta kalacak. Evet, böyle devam edelim. Modeli tamamlayalım. Sıra sonuna geldim ve modelimi tamamladım. Tekrar üzerine iki sıra düz, iki sırada ters olmak üzere örgümüzü yapıyoruz. Tekrar böyle kabarcıklı modelimiz için yine ilk sıralarda ne yaptıysak aynı şekilde devam ediyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.